İsimdeki hocam bir sorum. Bazı problemlerim var. Türkiye'de kardeşlerim arasında kavgamız oldu. Burada ise yer değişikliği yaptım ve daha da çok sıkıntıya girdim. Şimdi içimde korku, heyecan düşüncelerimi toplayamıyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum diyor. Efendim, kardeşlerinle kavga ettiysen, haksızsan onlara haklarını iade et. Haklıysan alçak gönüllü ol. Alçak gönüllü ol. Nefsini kır. Allah'a kul ol. Bu geçici dünya aleminde Yunus Emre'nin şu beytini unutma. Günde 4 kitabı okursan diyor, mana versen, eğer bir kalp kırarsan ne fayda diyor. Ne fayda. Şimdi bu durumda eğer Allah'a kul, Habibine ümmet, nefsini ıslah etmek için yola çıktıysan dediklerimi tatbik edeceksin. Birincisi, haksızsan onlara haklarını iade edeceksin. Haklıysan alçak gönüllü olacaksın. Onlarla iyi geçinmeye çalışacaksın. Nefsani duygulara kapılıp aklının sana verdiği nefsani duygularla, gurur ve kibirle oradan oraya, oradan oraya gidersen huzur bulamazsın. Yavaş yavaş kendini toparlamaya çalış. Daha ileride inşallah, şu anda sıkışık bir durumumuz var. Millete sofra hazırlanacak. İnşallah daha ileride görüşürüz. Ama bu dediklerimi tatbik edersen yavaş yavaş kalbine huzur gelir. O huzurun yerine, o korkunun yerine huzur alır ve rahatlamaya çalışırsın yani. Lillahi Teala'l Fatiha.